Hep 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 hepiniz yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ben Umudum Yasin arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz hacı? Bugün sizlerle G T A beş hikaye moduna yepyeniden ilk baştan başlıyoruz arkadaşlar. Size Türkçe yama yükledim. Çok Türkçe ama altyazı falan var mı bilmiyorum ama altyazı ayarlarız herhalde. Oraya yaparız. Her neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmayalım. üçten geriye sayalım. Hem ana ekranda da olsun. Intromuz gelsin. üç, iki, bir, intro. Evet arkadaşlar geldi. dokuz yıl önce.
Get down there! Everybody pays attention, no one gets hurt. Open the door!
Aç kapıyı yoksa hadi aç kapıyı, orospu çocukları açın kapıyı.
Let's go! Shut up! Shut the fuck up! Hands behind your back. Come on, mister. We're giving you everything you want. Don't even think about it. Get in there!
Ne oluyor amına kodumun?
Sit tight! I'll handle the plastic! Don't blow yourself up.
Hadi lan.
Listen up. Come on, let's go! In the back! Come on! Hurry! We didn't do shit to you!
Hadi lan. Çabuk.
All set! Phone it in! I'm making the call.
Bomba. Patlıyor ve patladı. Oy, patlamayı kes. Patlamayı kes be.
All right, you gonna do this? Huh? <laughs> Show me the money! Slow and steady, T. Slow and steady.
Al al al, al, bütün doldur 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 abi paraları.
Oh, there's enough here for us all to enjoy. Depends on how you look at it.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Done here, let's go.
Burada alıyorlar Van, Van, e, Michael'ı.
Give it up! I got him! I saw your face, I remember you. You get a thousand things every day. How about you make sure this is
Bakalım vurabileceğiz mi arkadaşlar?
No one's crazy. I think. Be cool.
Ah işte bu. Terminatörüm be.
Let's get going. There'll be time for grieving later. Yeah, you got that right. Let's go.
Abi banka soygunu başka be.
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves.
Hadi abi, hadi abi. Hadi abi patla.
Şimdi aksiyon başlasın işte. Hadi bakayım.
Siren! Fuck the cops!
Aksiyon başlasın hacı.
Hit the shutter switch! What's this?
Hadi arkadaşlar gazamız mübarek olsun.
Local resistance? It ain't supposed to go down like this. It never is! Come on, go! Get down! Get out of the way or suffer the consequence! We bring it to 'em! Who snitched? They answered the wrong call! Press forward! Move! We're coming through!
Onun canını azalttım gibi biraz.
Don't be as dumb as you look! Get in their faces! Get out of here! Blame the pricks who called you out here!
Ben dalıyorum abi.
Move! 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 What the fuck is this? Get out of the way! Dumb fucking cops! Drop it, prick!
Amına koduklarımın.
Back the fuck down! We got a window. Let's go.
Geliyorlar ya.
These guys! Can't be many more cops in this town!
Ver bana aksiyon moda geç.
Bring 'em! This is fucked, man! Thing is blown! I got my share!
Ah, tara tara tara.
It's still wide open! Cars up here! Let's go! Move! Come on! Kid might have failed! This wasn't in the job description!
Niye ölmüyor amına kodumun ya? H S atacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi bunların sabah sabah sizlere G T A beş hikaye modunu çekiyoruz.
Let's go! Get to the car!
Kıymetimi bilin. Kıymetimi bilin. Topla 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 cephaneleri.
I hope he's waiting!
Ba- banka soygundan bir çıkalım.
Let's move! Come on! Every man for himself!
Yine mi geliyor araba amına kodumun? Siktim ananı şimdi. Hadi bakalım arkadaşlar.
See that shit? Fucking put that bitch's face against the glass. Did you see that? Yeah, you're a real stout.
Arkadaşlar çok aksiyonlu ya. Vallahi cidden çok aksiyonlu. Has siktir, has siktir.
Guy's a dick.
<laughs> Oo, yarra yediler ha. Yarra yediler arkadaşlar.
Come on, let's get to the chopper. We move quick, we can beat the train.
Lan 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 ne oluyor amına koyayım? Lan ne oldu oğlum az önce? Az önce çabuk basmamız lazım.
Be cool. They ain't made this car yet.
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it.
Bas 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 bas.
I say there's a chopper, there's a chopper. We stick to the plan, we're home free. Shit, shit!
Ya ananı sikeyim.
Go right! Beat the train, man!
Amına koyayım, araba yarra yedi, baksanıza amına koyayım. Bak bak arabaya bak. Allah Allah ya.
Stay on the road!
Hadi bakayım. As siktir. As siktir. Araba yarra yedi hacı. Mokok oldu.
You guys all right?
Fuck! Come on! Get to the car, all right? We can go this way to the chopper.
No, hey! Stick to the plan.
What?
Stick to the fucking plan. Come on.
Michael kendini feda edecek herhalde. Arkadaşlar burada her şeyi biliyorum ben. Neyse söylemiyorum, sürpriz olsun.
Where the fuck's the chopper?
Siz de biliyorsunuzdur fakat. Aha, sniper'la vuruyor arkadaşlar Devin.
Around back.
Devin vurdu bunu. Bu öldü. Şimdi Michael da arkadaşlar numaradan bunu sol göğsünden vuruyorlar.
It's gonna be fine. We gotta
Pardon, sağ göğsünden. Bunu sağ göğsünden vuruyorlar.
Oh, Jesus. Oh, T, you gotta get out of here.
I'm gonna leave you, Mikey!
Go! God, I'm not gonna be fucking gonna bleed out. Go!
No! Fucking die! All of you! Kill me, you pricks! Die, you cocksuckers! Motherfuckers! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you!
Orospu çocuklarına bak ya. Ama bayağı kill aldım arkadaşlar. Bayağı kill aldım.
Hey, you! You! Hey!
Abla kaçma, gel buraya amına koyayım. Daha doğru yolda.
Fucking stay back! You come near me, you fucking
Nasıl kadın bu erkek amına koyayım, ne kadını? Kime nasip olmuş arkadaşlar kendi cenazesini seyretmek, değil mi? Hiç kimseye nasip olmaz ama Michael'a nasip oldu. İzleyelim arkadaşlar. Kimi vay be. Ulan var ya işe bak be. <clears throat> Her zaman iyi bir koca değildi. Her zaman örnek bir eş olamadı. Bir kahraman gibi ölmedi. Ama bir adamdı. Elimizde belki de sorgulamalıyız Michael. Günahlarımız toprak ve Michael diğer herkes gidiyor. Tanrım.
But we know that you will show mercy to our friend.
Vay be. Açılış ekranına geldi. Hadi bakalım arkadaşlar. Başlayalım. Los Angeles'a geldik. Özledim Los Angeles'ı ya. Bayağıdır oynamıyoruz. Is a good kid? Yeah, yeah.
Your son, James. He's a good kid.
İyi bir çocuk mu?
He's a good kid?
İyi bir çocuk. Ha?
A good kid.
İyi bir çocuk.
Why?
Neden?
Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed.
And what about you?
What about me? Hey. I didn't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores, smuggled dope.
And you consider them achievements?
These were the opportunities I had. At least I took them.
And where did these opportunities get you, Michael?
They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked.
Let it all out.
I think I just did.
Oh. Well, I think that's all we have time for. Same time next week?
I guess. Oh, I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me.
Hmm. Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it.
Whatever you say, Doc.
Vay be, vay be, vay be.
Evet, Los Angeles sokaklarını görüyorsunuz. Vay. Sabah sporu. Vay, sahile bak, sahile bak. Çok güzel lan. Çok şekil. Ne oluyor oğlum, orada bir şey gördüm. <laughs> Şimdi hacı burada bir şey diyeceğim, bir dakika. Şimdi sen Lamar neden soruyorsun ki yani? Lamar sormasa Franklin'le Michael tanışmayacak. Sonra Franklin'le Michael'ı sonunda öldürmek zorunda e, öldürmek zorunda kalmayacak. İşte Lamar ağzını açtığı için bak bak geldi orospu çocuklara bak.
Man, shit gotta be around here somewhere.
Unless they buried it under the sand, fool. Another brilliant Lamar Davis production.
Bak şimdi.
Fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is?
No, homie, I cannot.
Man, won't you come on?
Actually, yeah. It's that house right there, with the yellow stairs.
Yeah, good looking out, homie. Appreciate it.
Man, get your stupid ass on. Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize.
See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business.
Legit? Oh yeah, I forgot, huh? four oh one K's, tax returns and all? Yeah, right.
You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool.
You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right.
Whatever, homie. Yeah, homie. This the spin knot right here. Your boy Simeon wasn't bullshit.
Man, get your ass in there.
Bring your ass, fool.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Always trying to boss somebody.
Ee,
Come on. Come on.
kırmızıyı mı alsam beyazı mı? Kapayım abi kırmızıyı.
Damn. This nigga must got the baby dick. Like that? Bobby big dick on a nigga, huh?
Shit, for real, homie.
Şu radyoyu kapatalım.
Damn, this motherfucker got robo roof and everything, nigga.
İnşallah kapalıdır ya.
He should have paid the nizzo. <laughs>
Man, you gotta grind to keep that shit. Now it's back on us.
Hell yeah, I wanna see what it do. Hey, hit me on the...
Lan sikerim amına koyayım. Bas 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 bas.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Uh-huh.
Benim biraz usta şoförlüğümü görün arkadaşlar.
Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. Simeon ain't about to die my peg in.
Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with J B's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made.
So him and Tanya can smoke crack in peace? Homie, I'm good.
Yavrum benim, ben neyim be? Terminatörüm be.
You little dick niggas do like them little cars.
Shit, I heard you talk, homie. You be everywhere except where it counts.
Fool, knock it off. How about we let Tanisha decide that?
She definitely ain't dumb enough to fuck with your ass.
Geçeceğim lan Lamar'ı.
I'm schooling your ass, boy.
Az daha var ya, o ağır şey kullanmasaydık siki tutuyorduk arkadaşlar.
Yeah, yeah, yeah. Get off the road.
Up here, to the studio. Let's show these movie people how we do.
Abi çıksalardı ben ne yapayım ya.
None of this dirty motherfucker.
Fine.
Keep up, homie.
If you want to chunk them things.
Bas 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 bas. Dayı köklü dayı köklü.
We hanging the left.
All right.
Nazar değdi amına koyayım bir dakika. Aha tam zıplamalı yer. Bana sal.
Remember, this is your Terrier's car.
Lamar'ı geçiyorum arkadaşlar.
Please, homie.
Lamar'ı kaybetmek de Lamar önemli kişi ya.
Hey, open up, homie. Give me some room.
You want room? Go lose some weight with your fat ass.
Orospu çocuğu ya.
Hang a right there.
Shit, cool, homie.
Left here, we going through the parking lot.
Yeah, whatever you say.
Keep busting, low.
Ya ananı sikeyim senin ya.
Whatever you say.
We buzzing the Union Depository, motherfucker.
That super motherfucker, you an idiot.
İlk ben geldim arkadaşlar. İlk ben, ilk ben, ilk ben kazandım.
What you going slow up the road for, dog? Move over so the traffic can flow through.
Whatever, nigga. I let something flow through your ass.
Dog, I ain't too sure that joke works, dog.
Oh, shit. Oh, shit, the one time.
Be cool, fool. We got the paperwork.
Whatever, you explain that shit. I see you at the dealership.
Explain that shit my ass.
Ana. Şimdi polislerden kurtulma zamanı arkadaşlar. Seri kurtuluruz, rahat olun siz. Abiniz star. Şimdi kurtulmaya çalışacağım polislerden arkadaşlar. İnşallah gelmezler. İki yıldızdan kurtulurum oğlum ben. Beş yıldızdan kurtulmuş adamım. Ananı sikeyim ya. Yine geldi orospu çocuğu geldi ya. Gel. Dayı ters yönde yapacağız. Yapacak bir şey yok. Abi inşallah ölmeyiz ya. Ananı sikeyim. Az da ölüyorduk. Şuraya geç bir ya. Şurada pusalım. Gelmezler bence, eminim. Yarak var, gelin amına koyayım ya. Geliyorsunuz, bok var amına koyayım. Gelmeyin de. Kurtulduk mu lan? Oh. Kurtulduk lan sonunda. Sonunda arkadaşlar. Sonunda kurtulduk ya. Anonsu da kestiler. Şimdi seri şekilde gidelim. Ta beşin amına kovaladılar beni arkadaşlar ya. Bak bak orospu çocuğuna bak. Araba iyice yara. Araba yanak kokusu gelmeye başladı arabadan.
Hay yarram, hay yarram, bok var amına koyayım. Çarp, araba sapasağlam. Burası Simeon'un Sim Simeon'un ar yeri. Garajıymış.
I don't get you, bro.
You are a racist and I don't like you. And I will not sell you this car. I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi. Hey, you are all the same. You're disgusting. This racist insulted
Aha bir yok yok oldu geldi.
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
No, no, I'm not calling nobody a nigga.
Wait, what the fuck?
I, I mean, N-word. I, I, that, that's not cool, man. I, I don't say that.
You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist.
That I could not have said better myself. Ah, but seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this.
Wait, wait a second.
<laughs> This guy right here, him, get him a hybrid. That's a real man's car.
<laughs> I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue, eh?
Money isn't an issue.
This is the best part. Watch this when he reel him in, he gonna get all his full money. Watch this.
Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out. I'll holler at you, homie.
Best part, man.
So, Jimmy, are you sure you are man enough?
Evet.
Take the wheel.
Şimdi gidiyoruz. Arabamızı alıp eve gidelim arkadaşlar. Sonra
How about we fall through, homie?
görevimizi bitirelim. Sonra başka şey yaparız.
This chump change. I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat Izaki.
Who you trying to impress?
Your auntie Denise with all that ass, nigga, she got ass.
She grown, yeah. She grown into a fucking idiot.
No, she's sexy.
Sexy? She more like obsessed with sex, nigga.
Nah, mad for the penis. That,
Bu direği oraya koyanın anasını sikeyim ben.
that's exactly how I like my women.
Man, shit, it's good to be home.
Man, get up in this motherfucker.
Arabaya geri dön. Yarrak var arabada, niye geri dönüyoruz arabaya amına koyayım? İlla bir milim illa şey yapmak lazım.
What's up, can the low come up in your crib?
Man, fuck you. I'll see you at work.
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with. Nigga.
Nigga.
What? Oh,
Ooh, honey. <laughs> Y'all telling me?
Evet arkadaşlar.
Oh, he here. We living on top of each other and it ain't right. Shoo! Shoo! Get on out of here. Okay, baby. I see you at the thing. You hear? I was on the phone, boy. Don't be listening. Goddamn freeloader.
Yatakta uyuyarak oyunu kaydedebilirsin. Vay be. Kıyafetleri yerimize koyalım. Açalım dolabımızı. Koyalım kıyafetleri. Bu ne amına koyayım? Ayna ayna aynı bir F P S gibi pikselli pikselli amına koyayım. Aynaya baksanız oradan. Ayna baka girip. Tip, tipime bakayım mı? Bir dakika tipime bakmak istiyorum. Dur şuna bas. Ben tipime bak. Şu piksele bak arkada am. Ya var ya.
Why you got to make all that racket?
Sus lan orospu.
We're hitting the beach this weekend. You all right about
Evet arkadaşlar. Çalsın biraz.
Franklin! Hey, what's going down, homie?
The market, my boy. Liquidity's a bitch. Get over here so I can give you the new repo list. All right, dog. I'll be around when I get a chance.
Evet arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayınız. İyi günlerde kalın. İkinci bölümü de en kısa zamanda gelecektir arkadaşlar. İlk bölümde ne yaptık arkadaşlar? Banka soygunu falan yaptık. Sonra işte ee, ne bileyim Sim, Sim, Simeon'a işte araba çaldık, araba götürdük arkadaşlar. İlk bölüm böyle oldu arkadaşlar. İkinci bölüm daha değişik şeyler olacak diye biliyorum herhalde. Michael'ın evine gideceğiz falan falan şeyler olacak. Her neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayınız tekrardan. İyi günlerde kalın. En kısa zamanda ikinci video gelecektir tekrardan. Görüşürüz. Bay bay.